Şimdi SODEV'in Türkiye genelinde yapmış olduğu bir anket var. Onun detaylarıyla devam edeceğiz efendim. Türkiye'de eğitim, İmam Hatipleşme beklentiler ve memnuniyet anketinde çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Eğitimin kalitesinden memnun olmayan veliler sistem içinde en çok öğretmenlere güveniyor. Öte yandan son yıllarda hızla artan İmam Hatiplere ilginin artmadığı da araştırmada ortaya çıkan bir başka gerçek.
Sosyal Demokrasi Vakfı SODEV, 600 örneklemle Türkiye genelinde yapılan Türkiye'de eğitim, İmam Hatipleşme, Beklentiler ve Memnuniyet çalışmasının sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. SODEV Başkanı Ertan Aksoy, araştırmanın sonuçlarını bir basın toplantısıyla basına ve kamuoyuna duyurdu. Türkiye genelinde gerçekleştirilen anket çalışmasında çocukları ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde eğitim alan velilere çocuklarının aldıkları eğitimden memnuniyetlerine ilişkin sorular yöneltildi. Çocuğunuzu istediğiniz okula gönderme şansınız olsaydı okul türlerinden hangisine göndermek isterdiniz sorusuna telefon yoluyla yapılan ankete katılan velilerin %54,5'i Anadolu Fen Liselerine, %28'i Anadolu Liselerine göndereceklerini yanıtını verdiler. Çocuklarını İmam Hatip Lisesi'ne gönderecek olanların oranı ise yalnızca %10'da kaldı. Araştırmaya katılan velilerin %51'i eğitimi kalitesiz bulurken, eğitimi kaliteli bulanların oranı ise sadece %19,3'te kaldı. Diğer yandan katılımcıların %80'i çocuklarının öğretmenlerinden genel olarak memnun olduğunu ifade ederken, %84'ü çocuklarının öğretmenleriyle iletişim halinde olduklarını belirtmiş. Eğitimin kalitesi konusunda ise ebeveynlerin %86,4'ü Türkiye'de öğrencilerin dünya standardında bir eğitim almadıklarını düşünüyor. Yine araştırmaya katılanların %80,9'u da Türkiye'de eğitim gören çocukların dünyanın herhangi bir yerinde iş bulamayacaklarını düşünüyor.
Şimdi SODEV Başkanı Ertan Aksoy telefon hattımızda, kendisinden detaylı bilgileri alacağız. Sayın Aksoy, hoş geldiniz efendim, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye'deki eğitim sisteminin fotoğrafını görebilmemiz açısından önemli bir anket gerçekleştirmişsiniz. Genel olarak sonuçlara baktığımızda detayları biraz önce haberimizde aktardık ama şunu söyleyebiliyoruz. 17 yılda açılan İmam Hatip Lisesi sayısı 4 kat artmış. Buna karşılık olarak velilerin tercih ettiği okul türlerine baktığımızda ankette en çok Anadolu Fen Liseleri yer alıyor. En sonda Anadolu Meslek Lisesi ve İmam Hatip Lisesi yer alıyor. Yine okul türlerine göre lisans yerleştirme başarı oranlarına baktığımızda da İmam Hatip Lisesi 14.9'la en sonda kalıyor. Şimdi genel olarak sizden bir anketin değerlendirmesini alalım ama şunu da soralım. İmam Hatip sayısı artarken veliler ve öğrenciler tercih etmiyor. Neden bu kadar İmam Hatip Lisesi ve ortaokulu açılıyor?
Evet, şöyle, şimdi hükümetin kendi siyasi ideolojisi açısından topluma ısrarla dayattığı bir konu Bu daha çok teknik bir tartışma yerine daha fazla kimlik siyasetine sıkıştırarak anlatmaya çalışıyor. Ve sanki İmam Hatiplere itiraz etmek doğrudan inanç özgürlüğündeki bir engelmiş gibi anlatılıyor. Oysa ki vatandaş da muhalefet tarafı da bu meseleyi bir teknik okuma içerisinde yorumluyor. Şimdi araştırma sonuçlarına baktığımızda birkaç tane önemli alt detay var orada. Bunlardan bir tanesi ifade ettiğimiz üzere hükümetle birlikte çok ciddi bir İmam Hatip okulu sayısında ve İmam Hatip öğrenci sayısında tırmanış söz konusu. Fakat bununla birlikte geldiğimiz yerde özellikle lise tarafında oradaki rakamlara dikkat ettiğinizde 2 yıl içerisinde 135 bin civarında da gerileme var. Yani göreceği en yüksek oranı görmüş. Şu anda artık toplum bir bakıma İmam Hatip meselesine defans uygulamakta. Çocuğunu daha çok göndermeyi tercih etmiyor İmam Hatip'e. Bir diğer taraftan da yayınladığımız raporda okul türlerine göre ayrılan bütçeler söz konusu. Orada da yine baktığımızda İmam Hatipler kendisine en yakın okuldan 2 kat daha fazla bütçe kullanıyor. Öğrenci başına düşen bütçe açısından baktığımızda. Peki bu bütçeyi daha fazla kullanırken, yani İmam Hatip'e daha fazla yatırım yapılırken bu başarıya da dönüşüyor mu? Yani daha fazla başarı elde ediliyor mu diye baktığımızda yalnızca %14'ü lisans programlarına yerleşebiliyor. Ve diğer okullara göre son derece geride kalan bir başarı ortalaması söz konusu. Ve yine başlangıçta ifade ettiğim üzere velilerle de görüştüğümüzde, çünkü ilk araştırma ilk bölümü ikinci veriler, yani açıklanan resmi rakamları derlediğimiz. İkinci bölümü de doğrudan öğrenci veliyle görüşerek yaptığımız bölüm, anket yöntemiyle yaptığımız bir bölüm. Orada da dikkat ederseniz sadece %10'u çocuğunu İmam Hatip'e göndermek istiyor. 2,5 yıl önce yaptığımız benzer ölçümde bu oran %18'di. Yani 2,5 yıl içerisinde bile neredeyse yarı yarıya zaten az olan İmam Hatip talebi bir de yarı yarıya erimiş durumda. Ve son olarak da yani çocuklarınızın dünya standartlarında bir eğitim aldığını düşünüyor musunuz diye sorduğumuzda çok küçük bir grubun haricinde geri kalan neredeyse tüm veliler çocuklarının evrensel standartlarda bir eğitim aldığını düşünmediğini belirtiyor. Dolayısıyla vatandaşın talebi İmam Hatip değil. Vatandaşın talebi daha evrensel standartlarda çağdaş modern eğitimler veren daha nitelikli okullar olması. Ama hükümetin yapmaya çalıştığı şey daha fazla İmam Hatip açmak, hatta mümkünse mevcutları da İmam Hatip'e dönüştürmeye çalışmak. Oysa ki bu okullar müfredatında geçtim. Sonuçları itibariyle öğrenci kalitesini düşüren, öğrencilere iyi eğitim vermeyen okullardan ibaret.
Evet, eğitim sisteminin kalitesi sonuçlarına baktığımızda da açık ara fark var. %51'i tamamen kalitesiz demiş, %19'da kalmış kaliteli bulanlar. Buna karşılık şunu diyebiliyoruz, veliler ve öğrenciler öğretmenlere güveniyor ama eğitim sistemine güvenmiyor.
Tabii.
Bunun sonucunda da yine anketinizde de geçiyor, iş bulma kaygısı da var insanlarda. Yani alınan eğitimlerle dünyanın her yerinde iş bulabilir misiniz sorusuna evet diyen de %19'da kalmış.
Evet.
Eğitim sistemi nasıl görüyorsunuz şu an Türkiye'de? Yani geleceğini de soralım size. Eğitim sisteminin geleceği.
Şöyle, yani bu eğitim meselesi özellikle lise tarafında giderek İmam Hatipleşiyor. Üniversite tarafında ise bir üniversite popülizmiyle birlikte daha fazla beyaz yakalı işsiz yaratma üzerine bir faaliyet yürütüyor. Yani ihtiyaçtan daha fazla beyaz yaka mezunu veriyor üniversite tarafında. Yeni açılmış okulların önemli bir kısmı yeterli altyapıya sahip değil. Buradaki altyapıdan kastımız bina veya fiziki imkanlar değil, hoca kalitesini özellikle vurgulamak istiyoruz.
Hı hı.
Son açıklanan rakamlarda gördüğünüz üzere 60'ın üzerinde Vakıf Üniversitesi'nin rektörünün dahi uluslararası yayını yok. Şimdi rektörün dahi uluslararası yayına sahip olmadığı bir okuldan yani hangi nitelikte öğrenciyi mezun edeceksiniz? Üniversite tarafı bu şekilde. İhtiyaçtan fazla popüler mesleklere doldurulan öğrenciler şu anda ya işsiz kalıyor ya da ondan daha iyi ihtimalle düşük ücretli çalışmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Lise tarafına da geldiğinizde neredeyse artan değil tırmanan bir İmam Hatipli sayısı söz konusu, özellikle orta öğretimde. Ve lisede de yine çok ciddi boyutlarda. Her ne kadar gerileme olsa da hala da ciddi boyutlarda. Buradaki tek umut şu, toplum aslında bu okullarda kendi inancından, kimliğinden bağımsız olarak bu okullarda evrensel standartlarda eğitim verilmediğini gördüğü için giderek hem daha az çocuğunu kaydediliyor hem de sorulduğunda bu okul istemediğini açık bir şekilde ifade ediyor.
Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamaları da önemli. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın politikaları öğrencilerin ve velilerin beklentileriyle uyuşuyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle uyuşmuyor. Çünkü yani baktıklarında işte Milli Eğitim Bakanı'nda şundan şu mektubu aldım, şuradan şu mesajı aldım dışında bir yapısal bir reformu yok liselerde ve ortaokullarda. Üstelik ilk kez bir Milli Eğitim Bakanı AKP'li olmayan bir gelenekten geliyor ama buna rağmen belki yeterince karar verici olamadığı için almış olduğu herhangi bir önemli bir karar, önemli bir adımla karşılaşmak mümkün değil. Daha çok mevcut durumu idare etmek üzerine kurulu. Halde Milli Eğitim'in politikası aslında AKP'nin politikası. Dolayısıyla AKP politikasında bir değişiklik söz konusu değil. Daha çok İmam Hatip talebindeler. Ama gördüğünüz gibi toplumda da buna karşı bir direnç var.
Yani zannediliyor ki sadece seküler partiler veya işte daha muhalefet partileri bunu itiraz ediyor. Hayır, toplum bu itiraz konusunda muhalefet partilerinin dahi önünde gidiyor açıkçası.
Hı hı. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar gerçekten.
Sağ olun.